Makine dinamiği, Lagrange hareket denklemleri örnek beş. Bu örneğimiz daha önce çözmüş olduğumuz sarkaç örneğine çok benzemekte. Ancak bu örneğimizde verilen sistemi bir robot olarak kabul ediyoruz ve aynı zamanda gördüğünüz gibi bir motorla tahrik ediliyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Dolayısıyla bir tork uygulanıyor, bir motorla tahrik ediliyor. Bu sistemin hareket denklemini bulacağız. Tek serbestlik dereceli bir robot olarak kabul edeceğiz. Ve kolun kütlesini de şekilde verildiği gibi topaklanmış olduğunu kabul ediyoruz. M kütlesinde ve L uzaklığında dönme eksenine. Bu örneğimizde de Lagrange denklemlerini kullanacağımıza göre bir genelleştirilmiş koordinat seçeceğiz. Tek serbestlik dereceli olduğuna göre tek bir koordinatımız olacak. Dolayısıyla Q eşittir theta kabul edebiliriz. Ve buna göre eğer Lagrange denklemlerini kullanacak olursak da önce Lagrange fonksiyonunu yazacağız. Lagrange fonksiyonunda kinetik enerjiyi, potansiyel enerjiyi farkıydı. Dolayısıyla kinetik enerjiyi yazalım. Bu verilen sistem için kinetik enerji denklemimiz ise topaklanmış bir kütle olduğuna göre maddesel nokta, diğer bir deyişle bir bölü iki çarpı m çarpı hızın karesi şeklinde olacak. Hız elbette şu noktanın hızı ve bu noktanın hızı kolayca belirlemek mümkün. Çünkü kütlenin izlemiş olduğu yörüngeye teğet olacağına göre L uzaklığına dik olacaktır. Ve bu hızın kol uzunluğu çarpı açısal hız olacak. Buradan da kinetik enerji denklemi bir bölü çarpı karesi çarpı katın karesi şeklinde yazabiliriz. Potansiyel enerjisini yazmamız gerekecek. Potansiyel enerjisini yazarken de bir referans ekseni alıyoruz demiştik. Bu referans eksenine göre ve seçmiş olduğunuz koordinata ya da değişkene göre potansiyel enerji için referans eksenine göre yine elde edeceğimiz denklemler farklı oluşabilir. Ama hareket denklemini çözdürtecek olursak aynı sonuçları verdiğini görürsünüz. Burada da daha önceki örneğin sarkaça göre x eksenini referans ekseni olarak alacak olursak bizim referans eksenimiz x ekseni olacak. O zaman burada da gördüğümüz üzere M kütlesi referans ekseninden yukarıya, yani yer çekimine karşı iş yapılmış pozitif bir şey oluyor. M, G ve H. H dediğimiz ise elbette şu mesafemiz olacak. Bu H mesafesini de kolayca bulmamız mümkün. Bu verilen geometriyi kullanarak M çarpı G çarpı L çarpı sinüs theta.
Buradan da Lagrange fonksiyonunu ifade edebiliriz. Lagrange fonksiyonu ise bir bölü iki m çarpı L'nin karesi çarpı theta karesi eksi m çarpı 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 sinüs theta olacak ve buradan da artık Lagrange denklemini yazabiliriz. Eğer sistem üzerindeki kuvvete bakacak olursak gözüktüğü üzere burada bir torkumuz var ki bu torkumuz şekilde de görüldüğü üzere vektör olarak ise torkun büyüklüğü şu anda K yönünde ve dönme eksenimiz ise yine burada gördüğünüz gibi pozitif K yönünde olacak demektir. Dolayısıyla pozisyon vektörümüz theta olacak. Dolayısıyla pozisyon vektörümüzün göre genelleştirilmiş koordinata göre teta'nın olacak. Dolayısıyla bir K olacak. Bunu ve bu değeri yerleştirir ise Q eşittir tork olacak demektir. Artık Q'yu bildiğimize göre bu kısmı alalım. Lagrange fonksiyonunun theta data göre olan türevi bir bölü iki m çarpı L çarpı çarpı dot olacak. Dolayısıyla kısmi türevin zamanı olursak o da çarpı L'nin çarpı theta olacak. Ve Lagrange'ın teta'ya göre o da eşittir eksi m g l çarpı sinüsün teta'ya göre türevi ise kosinüs theta olacak. Bu denklemleri Lagrange denklemindeki yerlerine yerleştirecek olursak da m çarpı karesi çarpı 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 kosinüs eşittir tork şeklinde dönüşecek. Denklemi düzenleyecek olursak m çarpı L'nin karesi çarpı dot eşittir tork şekline dönüşecek. Bu elde etmiş olduğumuz denklem tek serbestlik dereceli robotumuzun hareket denklemi olacak.
Bu denklemi değişik bir şekilde de yazmak mümkün. Bu denklemi şu şekilde yazabiliriz. J eşdeğer, elbette bu teta'nın bir fonksiyonu olabilir. Q iki dot artı C eşdeğer, yine Q'nun bir fonksiyonu olabilir. Q dot'ın karesi eşittir Q eşdeğer ki bu Q, Q dot ve zamanın bir fonksiyonu olabilir. En genelleştirilmiş haliyle denklemlerimizi, hareket denklemlerimizi bu şekilde ifade etmek mümkün. Bu denklemle yukarıdaki denklemi karşılaştıracak olursanız J eşdeğer dediğimiz bakın burada M çarpı L'nin karesine eşit oluyor. Dolayısıyla J eşdeğer eşittir M çarpı L'nin karesi şeklinde ifade edilebilir. Bu J eşdeğer dediğimiz burada eyleyici, diğer bir deyişle motor ya da tahrik elemanı ya da sürücü şeklinde bunu söyleyebiliriz. Eksenine indirgenmiş eşdeğer kütle veya atalet momentini ifade ediyor. Dolayısıyla motor miline indirgenmiş eşdeğer kütle veya kütle atalet momentini ifade ediyor demektir. Yine burada C eşdeğerin olmadığını görüyoruz bu denklemimizde. Çünkü Q dot'ın karesi yok gördüğünüz üzere. Eğer olsaydı C eşdeğer bu denklemde sıfır ve bunun da Coriolis veya merkezcil terimlerin eşdeğerini göstertiyor idi. Q ise, buradaki Q ise, burada da gördüğünüz gibi şu terim var ve bu terim var. Bu terimi bu tarafa attığınızı düşünecek olursanız tork eksi M çarpı G çarpı L çarpı kosinüs teta'ya eşit olacak Q eşdeğer. Bu Q eşdeğer neyi ifade ediyor? Bu ise yay, sönümleme, eyleyici ve dış kuvvet torklarını gösteren eşdeğer tork oluyor. Dolayısıyla en genelleştirilmiş haliyle denklemimizi bu şekilde ifade edebiliyormuşuz. Ve burada J eşdeğer dediğimiz eyleyici, tahrik elemanı, sürücü ya da motorun eksenine indirgenmiş kütle ya da kütle atalet momentini ifade ediyor. C eşdeğer olarak ifade ettiğimiz ise Coriolis ve veya merkezcil terimlerin eşdeğerini gösteriyor.
Q eşdeğer ise yay, sönümleme, eğleyici ve dış kuvvet veya torklarını gösteren eşdeğer kuvvet veya tork olarak kullanıyoruz.